Türkiye'de kaldı çünkü.
Valla.
Annyeonghaseyo, Türkiye merhaba. Merhaba. Aa, ye, ye. Sona gün bak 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 basan sona gün sona gün. Vay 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 vay. Garanti olsun, Maçkolik'ten bildirim önce gelir mi? Bir zamanlar orada iki bin iki yılındaki Dünya Kupası'nda Türkiye bayrağı sallandı. Herkes de bira içiyor. İstiklal Marşı'ndan başka hiçbir şeye biat etmeyiz. Kalkar düşer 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 ağlarım. Maça giderdim.
Eskişehir maçına giderdim.
Eskişehir daha ligden düşmemişti. Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda Güney Kore milli maçına geldik. Yanımda da partnerim Zeynep var. Birlikte on iki numaralı kapıya girip üst taraftan bilet aldık. Yani görüş açısı olarak seyir zevki yan taraftan daha iyi diyorlar ama önemli değil. Sonuçta biz şu anda Son Heung-min ve Min-jae'yi göreceğiz. Hissiyatın nasıl?
Güzel, bir tık geç kaldık ama yine de herkes daha dışarıda girememiş. O yüzden merak ediyorum nasıl acaba? Çok yine düzenlidir.
Arkadaşlar burada pardon hayvan gibi sıra var. Hepsinde de şeytan şeyi var. Sanki Manchester United stadyumuna gelmiş gibi hissediyorum. Önümüze geçti adam. Gerçekten iyi. Olsun. Kore'de de bazen böyle öne geçme şeyler oluyor arkadaşlar. Bakın etraf nasıl gözüküyor bilmiyorum. Karanlıktan dolayı çok fazla ışık yok ama emin olun ki şu anda herkes çok heyecanlı. Yani sonuçta milli maç. Biz de Türkiye'de de milli maçların ne kadar önemli olduğunu bilirsiniz. Bunlarda da aynı şekilde önemli ki bileti nereden bulduk?
Kara borsa.
Arkadaşlar kara borsadan bulduk. Bilet fiyatları çok pahalı. Bir bilet bin liradan fazla yani. Bir bilet bin liradan fazla arkadaşlar. Yani kara borsa biraz pahalıydı. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda görevli yardım ediyor Zeynep'e. Ne diyor?
<laughs> Soldan gidin diyor.
Abi bizim kağıt bilet olduğu için herhalde soldan giriyoruz. Arkadaşlar kağıt bilet olduğu için soldan girme gibi bir avantajımız varsa şu anda çok mutlu oluyorum. Kamsahamnida.
Samida.
<laughs>
<laughs>
Kız dedi ki Thailand fucking dedi.
Hayır canım, Kore fighting, Kore savaş diyor.
Fighting, fighting dedi. Tayland dedi abi. Tayland dedi, Tayland.
Hayır Kore. Kız fucking der mi bilet görevlisi?
Vallahi dedi ya. Arkadaşlar neyse boş verin, sahaya bakar mısınız?
<gasps> Çok güzel.
La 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 la. Arkadaşlar görsel budur işte ya. Şu anda yetmiş bin kişilik Seul World Cup stadyumundayız.
Wow.
Evet arkadaşlar kendi yerimizi bulmamız lazım. Bunlarda yer olayı var. Kesinlikle kendi yerine oturman gerekiyor. Annyeonghaseyo. Üst kattaymışız arkadaşlar. En üstünde en üstündeyiz. Bir şeyler yiyorlar, almalıyız.
Ya yemek diyor. Yemek yiyelim biz de.
Biz de yemek yiyelim. Nerede hani?
Bilmiyorum, şuralarda vardır herhalde.
Odi odi. Aa burada.
Ha, <laughs> mikrodalga ne alaka?
Aynı şey gibi.
Oo, çok sıra var ya.
Abi burası bence burada kesinlikle pahalı değil. Neden derseniz şeyde aynı. Yani bunlarda havalimanında bile fiyatlar değişmez. Havalimanında bile fiyatlar değişmediği için futbol sahasında da fiyatlar değişmez. Şimdi yiyecek ne var bakalım bir alabilirsek bir şeyler alır yeriz.
G S P ile yüzde on indirim burada da var. Ee, Türkiye'den farklı bulduğun şeyler var mı?
Her şey aynı para.
Bence her şey aynı para, bir de şey Aynı para değil sanki ya. Biraz pahalı değil mi?
Aynı para, aynı para, iyidir.
Aynı para mı?
Aa, bir tane powerbank de satıyorlar. Bak arkadaşlar tek kullanımlık powerbankler var. Maçta da getirmişler. Bu arada biz buraya girerken ne mikrofon ne arama hiçbir şey olmadı.
Evet.
Koreli halkın o kadar güveniyorlar ki bir şey atmayacağına. Bir şey atsan büyük ihtimal hapishanede de geçer ömrün. Geçen haftaki Tra Galatasaray Trabzon, ay Fenerbahçe Trabzon maçındaki olanlardan birisinin olmadı şansı dahi yok yani. Şişe su, şişe kola her şey satıyorlar. Göstersene, kutu kola bile var. Atılmayacağına o kadar eminler ki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların hepsini alıp içeride tüketebiliyorsunuz. Şişe olmasının, kutu olmasının hiçbir önemi yok. Bira da satıyorlar. Birayı da kutu şeklinde satıyorlar yani. Abla nereye geçiyorsun?
Bence Türk maçlarının en büyük farkı herkesin sakin olması.
Evet, herkes sakin.
<laughs> Değil mi? Sakin gerçekten.
Hiçbir gerginlik yok. Ama maçtaki tepkileri size göstereceğim. İnanılmaz maça tepki veriyorlar.
Aa geldik ha.
Koreler maçı nasıl izliyor bu videoda göreceksiniz. Maçta inanılmaz tepkiler veriyorlar. Bir tanesi yeter mi bize?
Ne?
Ee, Coke please.
İstemem bir şey.
Kola.
Kola, kola 하나 주세요.
İki değil mi? Arkadaşlar normal market fiyatıyla aynı tuttu bu arada. Thank you, you're welcome.
네, 수고하세요.
Aldın mı çubuk?
Aldım bir tane.
Git git git. Arkadaşlar tavuk aldık bir tane, cips aldık, iki tane de kola aldık. Maçın başlamasına kaç dakika var hemen bakayım. Şuradan yukarı çıkacağız bu arada. Yukarı çıkalım. Maçın başlamasına on dakika var. Pizza bile almışlar. Arkada bir göstersene Allah aşkına pizzayı.
Oo evet.
Adamlar pizza almış. Sanki maçı değil yemek yemeye gelmişiz gibi. Stadyum manzarası çok iyi bu arada. Aşağıdaki sırada bekleyenleri görüyor musunuz? Bizim kağıt bilet olmasına o kadar mutluyum ki şu anda.
Evet, yoksa biz de bu sırayı bekleyecektik.
Kara borsadan kağıt ticket almasaydık online bilet şu anda sığır gibi bekliyorduk sırada. O yüzden kağıt bilet yaşatır. Tavuğu ısıtmayı unutmuşuz ama üst katta da var. Arkadaşlar doluymuş microwave. Kadın da sırada galiba, ondan sonra biz varız da. Şu anda da Dünya Asya Kupası bu arada arkadaşlar. Asya Kupası'nda milli takım iyi bir yerde Kore. Neyse bu bilgilere gerek yok, maça geçelim acilen yemeklerimize. Evet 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 evet. Ne kaç derece bizim?
Ya.
Aa, thank you. Kamsahamnida. Kadın bize yardımcı oldu arkadaşlar. Korece bilmediğimiz için tabii zor oluyor bu işler. Koreliler böyle yardımseverler arkadaşlar. Kadın geldi benim mikrodalgama bastı.
감사합니다. Kadın çok sevimli değil mi?
Evet, kadın yardımcı oluyor bayağı. Kafasındaki şeyi alıvereceğim ben de. Çocuk, çocuk bu da arkadaşım mı?
Evet ya, çok tatlı.
Yo ya da...
Aa, bizim de şey bardağı koymamız lazım galiba.
Aa, bardak zorunlu mu var?
Biliyorum, herkes bardağı koyuyor.
Aa, sorry, excuse me. This is inside, no? Aa, iki, two get please, two get, two get.
Çok çok işte.
Aa, thank you so much.
감사합니다.
Arkadaşlar kamerayı gören Koreliler de biraz daha şey de oluyor yani. Daha yardımsever. Herkes de bira içiyor. Ramazan Ramazan olacak iş değil.
Bu arada maçtaki tek panik insan Melih şu anda. Bakın bir yerlere koşturuyor.
Arkadaşlar şu aşağıdaki sıradaki insanlar şu anda giremiyor maça. Yani maçın başlamasına beş dakika var. Bizim de gireceğimiz bölüm burası. Kolamızı doldurup gireceğiz. Arkadaşlar milli marş çalıyor da o yüzden pek fazla girmemize gerek yok. Biz İstiklal Marşı'ndan başka hiçbir şeye biat etmeyiz. Korkma sönmez bu şafak.
Benziyor bu arada gerçekten.
Bu bardak ne size yani, big size falan değil bu. Ultra big size falan. beş yüz milimlik kola yarısına geldi.
Evet.
Bir litre mi oluyor yani bu bardak? Bu mantıklı mı?
Şey büyük büyük biralar var ya, muhtemelen onları da alsın diye öyle yapmışlar.
Arkadaşlar karşıdaki Kore bayrağını görüyor musunuz? Bir zamanlar orada iki bin iki yılındaki Dünya Kupası'nda Türkiye bayrağı sallandı. Onları burada yenip üçüncü olduğumuz stadyum burası. Seoul World Cup Stadyumu. Çok çok yoruldum.
Ha, ben de çok yoruldum.
Gözlük yok en yukarıda. Stadyumda arkadan manzara gözüküyor. Önden maç gözüküyor. Yanında da benim manzaram var.
Maviler Tayland değil sanırım. Bakayım bir. Garanti olsun, Maçkolik'ten bildirim önce gelir mi? Arkadaşlar demin bahsettim bu arada, hemen bir daha bahsedeyim. Beni izleyen küçük kardeşlerim de varsa bilmez. Türkiye Cumhuriyeti yani milletimiz hayatında bir sefer dünya üçüncüsü oldu Dünya Kupası'nda. O da burada oynanan Dünya Kupası maçında iki bin iki yılında Şenol Güneş'in kaptanlığında üçüncü olduk. Onlar da asla unutmaz. Bu yüzden Türkiye'yi de çok iyi tanıyorlar. Neyse o stadyumdayız. Onu belirtmek istedim. yetmiş iki bin kişilik Seul Stadyumunda şu anda Güney Kore milli maçını izlemeye geldik. Herkes çok heyecanlı şu anda.
Nasıl tavuğun tadı, beğendin mi?
Tavuk güzel. Yani dışarıda kadar iyi değil ama fiyatı iyi de. Arkadaşlar şu anda şarkı söylüyorlar.
Biraz acıymış ya.
Kalkar düşer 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 ağlarım. Biz S S için. Duygulandık burada.
Ah be. Biz Melih'le lisedeyken okul çıkışlarında hep şeye giderdik. <laughs> Eskişehir maçına giderdik.
Maça giderdik. Eskişehir daha ligden düşmemişti.
Evet.
O zamanlarda.
beş liraydı. beş liraydı maçlar.
Semih Şentürkler falan geldi Eskişehir'e. Erkan Zenginler. Vay be.
Ya.
Arkadaşlar Son Heung-min korner kullanıyor. Son Heung-min değilmiş galiba. Son Heung-min değil orta kullanan, evet. Oh be! üç numara Kim Min-jae. Min-jae Türkçe kelime biliyordur biliyor musun? Bizden fazladır, Kore'de kaldığımızdan fazla Türkiye'de kaldı çünkü. <laughs> Evet.
Vallahi.
Bir yıldan fazla biraz daha. Harika pas. Son Heung-min. Bak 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 basan Son Heung-min. Son Heung-min. Bas bas bas. Bas hadi ya bas. Evet. Vur. Oh! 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 Allah kahretsin ya.
Dehanmingo.
Hadi ya at hızlı. Hadi hadi orta. Bu nasıl orta ya?
<laughs>
Gerçekten bu nasıl orta? S S. S S.
Hanguk diyorlar. Hanguk diyor.
Arkadaşlar Hanguk diyorlar. Hanguk Kore demek herhalde. Gene bilmiyorum. Ne dedikleri belli değil.
Evet.
Herkesin kafasında yanıyor bu arada böyle. Evet. Evet. Vur lan. Arkadaşlar maç biraz şey geçiyor. Kısır. Fazla bir gol hata olmadı ama şu anda her şey olağan dışı. Neden derseniz Kore'deki ilk maçımız. O da milli maça denk geldi. Adamlar asla bağırmıyor. Bak bu kadar bir kısım bağırıyor. Hu sesi geliyor mu? Bizde bunu tüm stat yapıyor.
Evet.
Asla hu sesi gelmiyor ama kızlar bir atak olduğu anda anırmaya başlıyor.
<laughs> Bir de soğuk ya.
Soğuk çünkü bizim bulunduğumuz yere bakar mısınız?
Soğuk.
Dışarısı şey.
Vallahi içim üşümeye başladı.
Evet, evet. Evet. Vur. Lan vur.
Ya bu olabilir mi ya?
Lan birisi de vursun artık. Aa, aa, gol, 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 gol. Bilin bakalım topun başında kim var bağırıyorlar.
Son Heung-min. Doğru mu?
Son Heung-min daha.
Hı.
Bakalım ne olacak? Çok merak ediyorum. Gol olma şansı var mı derseniz bence var. Yer çok güzel. Tahmini yirmi altı yirmi yedi metre. Kırmızı kafalar dikkat dağıtıyor bu arada.
Hayır ya, bence çok tatlılar.
Arkadaşlar ben de size bir ufak bir bilgi vereyim. Bu Son Heung-min var ya, burada çok ünlü bir kahve şeyi var. Kahve zinciri var. Mega Coffee diye. Onun reklamında çıkıyor.
Belki sahibidir.
Bu bilgiyi de aa sahibi de var, evet. Bu bilgiyi de alın işte kullanın.
<laughs> Sahibi bedava oynuyor. Biraz daha bilgi var sonra günle ilgili.
Bilmiyorum başka. <laughs> Hadi ya öf.
Vuracak kaleye. Evet, Lee Kang orta. Oo çok iyi. Bir daha vur. Arkadaşlar bilgi veriyordum size. Şu şekilde. Ee, Güney Kore geçenlerde yarı finalde Asya Kupası'nda Ürdün'e elendi. Ürdün'e elendikten sonra bu şu anda iki bin yirmi altı Asya Kupası elemeleri. Yani yeniden, evet iki bin yirmi altı yılındaki kupa için oynuyorlar şu anda.
iki bin yirmi altı mı?
Elemeler şimdiden başlıyor. Yani bunda Kuzey Kore'sinden, Japonya'sından, Myanmar, Tayland, Çin, bir sürü ülke var. Hepsi Asya'da olan tüm ülkeler.
Ha, bizde var mıyız?
Biz yok, biz Avrupa'da oynuyoruz. Ama arkadaşlar şu şekilde, keşke Asya'da olsaydık. Yani Türkiye'nin Asya'daki kimliğini kullanıp Asya Kupası'nda oynasaydı rakipler o kadar kolaydı ki Avrupa'da biliyorsunuz yani İtalya, Almanya, Fransa bunlar var. Bunlarla mücadele etmektense bu kupada oynasaydık şansımız daha çok olurdu. Ama olsun. Asya Kupası'na yeniden hazırlanan Güney Kore'yi destekleriz o zaman.
Neydi? Dehanminguk.
Dehamingu. Deha. Arkadaşlar Tayland da bayağı atak yapıyor bu arada.
Soğuk ya. <laughs>
Soğuk bir de bu arada. Güney Kore şu anda üç derece dört derece. Maç da gece on ikide bitiyor. Gece on ikiden gittikten sonra benim de halı saha maçım var. Burada gaza geliyorum. Halı saha maçında daha da iyi oynayacağım büyük ihtimal. Hadi oğlum artık bir gol atın. Gerçekten çok beklediniz. Arkadaşlar. Aa, bu sarı kart olabilir. Sarı kart verdi mi? Verdi. Evet, pas dışarı kullanılan kornerde Güney Kore milli takımımız ilerliyor.
Aynen aynen.
Güney Kore'nin ortası. Ortadan gelen bir kafa vuruşu oldu. Kafa vuruşu olmadı.
<laughs> Kızlar sana gülüyor.
Spiker spiker. Evet arkadaşlar şu anda Mince ile top. Mince kim Mince? Arapça konuşuyor gibi zannediyorlar insanlar arkadaşlar. Bak şu an nasıl bakıyorlar bak.
<laughs>
Şimdi bekle bak. Evet arkadaşlar pası sağ kanatta geliyor. Sağ kanatta geliyor. Ankara ve Ankara.
Yanımızdaki
Kız Veguk diyor. Bizim yabancı olduğumuzu anladı. Nereli olduğumuzu bilemedi.
kim atmış?
Gol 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 gol. Bakacağız bakacağız. Gol gol kim attı göremiyorum arkadaşlar. Gol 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 gol. Son Heung-min, Son Heung-min.
Şey yok mu? Türkiye'mizin golü. Ya buraya gelmemiş mi o güncelleme?
Arkadaşlar özel hareketini yapıyor Son Heung-min. Yattı gidiyor.
Ne yaptı?
Demin çektim onu, görürsünüz.
Ha doğru.
Tam olarak böyle de olabilir. Son Heung-min. Evet, ben Ertem Şener. Bugün sizi maçları sunuyorum. Küçük minik bir taraftarımız kamera ekranlarında.
Adamın sandviçine gözüküyor.
Son Heung-min'le Son Heung-min'le ilgili bir hikaye anlatayım size arkadaşlar. Küçükken babası ona hep kötü yaklaşırdı. Top oynamasını asla istemezdi. <laughs> Ertem Şener gibi hikaye anlatıyorum bak şu anda. Ama o direndi. Brezilya sokaklarında büyüyen Son Heung-min şu anda Güney Kore milli takımında. Arkadaşlar sahaya bir şeyler çıkıyor D J Splay eşliğinde. Şu anda D J Splay çeksene yukarıdaki ekrandan. Size anlatıyorum.
Aa D J Spray'e bak.
Şöyle, hani A D J Splay, <laughs> D J Splay çok tatlı arkadaşlar.
Ama ne D J değil mi hiç? Müzik falan çıkmıyor şu anda.
Arkadaşlar müziğin sesi çok az geliyor. Yani büyük ihtimal çok fazla rahatsızlık vermeyelim diye. Ama şöyle bir şey diyeceğim. İlk yarı izlemeyle ilgili son günün golü dışında çok güzel bir şey yok. İnsanlar da bana gülüyor. Abla da bana gülüyor gene de. Ben her konuştuğumda büyük ihtimal Arapça konuşmaya zannedip gülüyorlar. Arkadaşlar ana bekle Kore'nin forması çıktı.
Aa, formaya bak ne kadar güzel.
Oha, forma çok güzel bu arada. Tam benim üstüme göre. X large size. Maçkolik'ten girdim. Bildirim önce geldi. Sadece ülkemizde değil her yerde Maçkolik'te bildirim önceden geliyor.
Yemin et.
<laughs> Hayır ya.
Şey, burası Kore değil mi? Niye böyle dansçı kızlar falan çıkmıyor arada? Basket maçında mı oluyor sadece o?
O sadece basket maçlarında oluyor ya. Türkiye'de futbol maçlarında gördüğün gibi böyle bir şey olmuyor. D J bile yok. En azından D J var. Evet, bir tane free kick'imsi bir atakla devam ediyoruz. İkinci yarı başlamıştı arkadaşlar. Zeynep burada.
Kızlar rahatsız oldu.
Zeynep burada. Kızlar rahatsız olsa da umurumda değil. Sen konuşabilirsin.
Üşüdüm, çok üşüdüm ben, cips yiyorum.
Niye? Niye üşüdün?
Soğuk hava çünkü.
Hava soğuk mu? Yalan söyleme.
Hava durumunu koyalım şuraya.
Arkadaşlar Tayland fena bir gol attı ama offside beklentisi var bende. Ama şu anda gol verildi, bakılıyor yani. Bence offside.
Bir yazmadan.
Arkadaşlar gol verildi.
Aa.
Allah kahretsin, gol verildi. Sanırım inceleme yapıldı ki adam gol atanın ismi yazdı.
Ne ismi?
Şaka gibi ya. Süper mi ne Superman okuyamıyorum da.
Supanat.
Arkadaşlar golü yedik. bir bir oldu. Maç da başladı. Bakalım dönerse döner, dönmezse sizindir. Ama ilk geldiğimiz milli maçta Kore'yi Kore'yi berabere bitirtemeyiz. Hadi oğlum gol atın.
Hadi bir de tezahürat yapmıyoruz. Tezahürat yapsalar.
Koş artık ya, bir şey yapın ya. Bu ne, adamlar daha da hırslandı. Tayland yenecek sanki. Geliyor valla.
<laughs> Hayır, ne kadar tatlı.
Arkadaşlar çocuk bu şekilde bakıyor. <laughs> Hotbag var bu arada, ellisin diye çocuğumun, garibimin.
Arkadaşlar çocuğa atlet giydirmemişler az önce. Az önce çocuğa bakıyorduk. Çocuk bir eğildi, beli full açıldı.
Beli açıktı çocuğun. Hava iki derece, çocuğa yazık. Şimdi bak şu çocuklarla arkadaş olacağım on saniye içinde. bir, iki, üç. Bro, annyeonghaseyo. Can you raise your hands my video? Ah, Toki annyeonghaseyo. Toki annyeonghaseyo. Türkiye, Türkiye. Bak Türkiye merhaba. Ah, speak, speak. Yo, yo, yo. Repeat after me please. Uh, Türkiye merhaba. Yani e, Toki annyeonghaseyo, Türkiye merhaba.
Merhaba.
Ah, yeah, yeah. Türkiye merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Thank you. Sona gün, sona gün. <laughs> Thank you. Azanda. Arkadaşlar artı dakikalara girdik. Şu anda doksan artı birdeyiz. Artı dakika verdikleri de çıkacak. Çık. Daha artı kaç verdikleri yazmamış. Oo. Artı dört vermiş arkadaşlar. Artı dört uzatma. Finish. Bitti kanka. Bitirecek. Maç güzeldi ama bir bir bitmese iyiydi. Tabii tam da geldik, son günün golünü de gördük canlı gözle ölmeden. Arkadaşlar son olarak size her şeyi toparlıyorum, anlatayım. Geldik buraya. Soğuk hava iki derece Kore'de. Milli maça geldik. Asya Kupası. Kişi başı fiyat bin liraydı. Yani iki bin T L verdik. Dağdan izledik, ayrı konu.
Evet, hiç hiçbir şey
Aynen, bayağı çok uzaktan ama aşağıdaki biletleri söyleyeyim size.
Art.
yedi sekiz bin lira arkadaşlar. Aşağıdaki biletler ama yani bence olsun, yukarıdan da izlesen aynı atmosferi yaşıyorsun.
Herkes nizami bir şekilde, düzenli bir şekilde çıkıyor. Kore'nin tabi ulusal hareketleri bunlar. O kırmızı şeyleri herkes takıyor kafasına. Yani o şeytan başlıkları. Bunun bir anlamı var mı yok mu bilmiyorum ama taraftar olarak ruhsuzlar. Yani Koreliler arkadaşlar ruhsuz ya. Yapacak bir şey yok. Bizim ülkemizdeki maçların yarısı kadar zevk olmuyor.
Evet, pek zevkli değildir yani.
Evet, yani bizim milli maç da var ya, yıkılır ortalık. Bu bir de milli maç. Bunu düşünürsen inanılmaz şey olduğunu anlayabiliyorsun. Arkadaşlar maç şu anda bitti. Sahanın önündeyiz. Sahanın önünde neredeyiz bilin bakalım. Hadi maçtan çıktıktan sonra Türkiye'de ne yapıyorduk? Köfte ekmeği hatırlayın.
Köfte ekmek.
Aynen burada köfte ekmek. Köfte ekmekle maçı bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Güney Kore maç hikayeleri, anıları böyle bitti. Zeynep'e de çok teşekkür ederim. Buradan onun kanalına da abone olabilirsiniz. Kore'de gerçek videoları o çekiyor. Vlog videolarını izleyebilirsiniz.
Teşekkürler izlediğiniz için. Abone olun, tamam mı Melih'in kanalına?
Zeynep'e de.